Bugün video fikrim kalmadığı için kendime yeni bir challenge uydurdum. Kovana gideceğim ama hasar alırsam video biter dostlar. Yani kovana ışınlanalım. Ben ne dedim az önce? No. Hasar alırsam video biter. Daha ilk yerden bile çok güzel. Almam ben. Almayacağım, almayacağım, almayacağım. Almayacağım. Çok sinirliyim. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Seviyeye yeniden başlayacağım tabii ki de çünkü uzun video oldu. Yerdeki mor ballar çok sıkıntı. Dikkat et. Bir tane bile hasar alırsam her şey Hayır. Ya öf, sürekli hasar alıyorum ya.
Amazon'da iyi fiyat ne demek?
Bu ne Amazon reklamı ya.
Evet, açıklıyorum. Bakıyorum çarşamba iyi fiyat demek, hatta perşembe iyi fiyat demek, sonra cuma iyi fiyat demek, hafta sonu cumartesi pazar zaten hep iyi fiyat demek.
Bana ne Amazon reklamına başlayacağım ha. Git git git. Seni döverim.
Çek indirimleri.
Seni pataklarım.
Ah. Allah'ım ya Rabbim. Kapat. Bir tane bile hasar alırsam video en baştan başlar. En sonunda hasar almayacağım. Hayır, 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 hayır. Bu yerden sonra hasar alma bitiyor zaten. Hasar almayı burada sadece çok nooblar yapar. Hasar almak yerine. Hayır. Orada benim hasar alma efektim mi gözüktü? Lütfen dalga geçmeyin. Lütfen dalga geçmeyin. Kovan ama hasar alırsam boss değişir de yapabilirdim ama editlemelerim benim. En son kim kapattıktan sonra videomdan görebilirsiniz. Ben bu aralar uzun video atmayı seviyorum. Hiç uzun video seviyor musun? Bence bu maçta kalmalılar.
Bir şey diyeceğim. Ben bir yandan giderken size de bir şey soracağım. Sizde şöyle bir video çıktı mı? Evet, benim işhal olmuşum, tuvalete girebilirim. Sizin keşfettiğiniz çıktı mı? Sürekli öyle bir şuraya geçince ben mutlu oluyorum ya. Burada bir şey var mı? Hayır. <laughs> Tamam, oradaki yere artık daha çok dikkat ediyorum. Bir dakika. Gerçek oldu. Hayır. Yeter. Valla şuradan bir videoyu bitirmeyi düşünüyorum ya. Ama hayır, pes etmek bana yasak ya. Her ne kadar kovanda hasar almış olsam da aynı zamanda bana kovanda pes etmek yasak. Hazır olun. Bu arada ben bu videoda size bir detay vermek istiyorum. Kar Vadisi'ndeki kova geyiğini biliyor musunuz? Bakın şimdi. Seçka orada diyor ki yumruk atmak için çok büyük bir kafasına zıplamamız gerekiyor. Ama Carlos oyundaki tüm bosslara 3 kere vurarak öldürebiliyor. Bu nasıl bir şey? Ben şu an iki kere ölmedim. O geyik gerçekten de bir global mesele yani. Bıyıklarım berbat olduğu için bu videoyu çekiyorum. Belki bugün çekerim ya, bilemem. Yani. Hayır, hayır, hayır. Şu arılar var ya.
Amazon'da iyi fiyat ne demek?
Evet, açıklıyorum. Bakıyorum çarşamba iyi fiyat demek, hatta perşembe iyi fiyat demek. Sonra cuma iyi fiyat demek, hafta sonu cumartesi pazar zaten hep iyi fiyat demek.
Arılar beni ağlatıyor.
Çek indirimle.
Ama hayır, pes etmek yasak. Şimdi benim gazabıma uğrayacaklar. Gel bakalım buraya sen kötü arıcı.
Bir şey diyeyim ben. Al bakalım. Elim terledi, bir dakika. Elim terledi, elim terledi, elim terledi. Tamam, bir tane şuraya geçiyorum. Mesela başka oyun olsa ve oraya bariyer koymasalar bile gidemem. Çünkü hasar almam gerekiyor. Yani kısacası size bahsedeyim. Burayı no hit geçmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bir elim terledi. Ah. Oh tamam, rekorumu kırdım şu an. Ama şu an yine de çok riskli bir şey yapıyorum. Çok stres oldum. Eğer o atlamayı tekte yapamazsam hasar gelir. Ve video baştan başlar. Böyle challenge'lar çok zor oluyor. Ama eğer şanslıysam bana şansım tutar ya. Bana şans dileyin. Ya ne oluyor? Yine elim terledi. Terleme. Bu atlamayı yapabilirsem mutlu olurum. Hayır hayır. Yes be. Yes be. Tını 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 tını. Tamam, eğer son anda böyle şeyler yapabilirsem iyi olabilir. Benim daha zor challenge'ım da yapabilirim. Şey yapmaya çalışıyorum mesela. Hiç hasar almadan kovan elmas sandalye. Ya. O atlamayı yapamazsam ve mor balon içine düşersem. Hayır hayır hayır. Ve yine. Ya İdil sen bir sus ya. Ben bu aralar iyi altı zaman yapıyorum. Pervaneyi aldığı zaman yapmam dedim ya. Evet, Purple'ı öldürmemek için her şeye değer. Çok pis.
Hayır, hayır. Ve yeah. Tamam, her seferinde bu hareketi yapabilirsek. Tıpkı Pizza Tower'da hasar almamaya çalışırken boss'a parry atmak gibi ya. Üf. Köpek saldırısı çalışıyor ama iyi atlayamıyor oraya. Kırması lazım. Ve tamamdır dostum. Tamam, şimdi burada hasar yeme olasılığım çok fazla. Dikkatli olmalıyım. Hayır. Hayır. Hata yapmadın mı? Tamam, o zaman bu son hakkım olsun. Hayır hayır ya. Bir kere daha hasar yersen artık yani video bitmiştir. Hayır. Evet. Hepinize iyi günler diliyorum. Bye bye canlar. Bye bye canlar.